Tutacak.
Belalıyım, başı dumanlıyım, sabıkalıyım. Belalıyım, başı dumanlıyım, sabıkalıyım. Belalıyım, başı dumanlıyım, sabıkalıyım. Belalıyım, başı dumanlıyım, sabıkalıyım.
Ne dilersem onu yaparım. Evet çünkü
Efekt çok kullandığımı söyleyenler olmuş da. Kaçtır bunun normali? Ne kadar kullanalım? Ben bilmiyorum, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bundan sonra çok dikkat 3 saat bir tane fotoğrafla bir tane fotoğrafı yan yana getirip saniyelerini ayarlamak istedim ama bir makasın nerede olduğunu bulamadım. Bu amına kodumun makası nerede arkadaşlar? Ben nasıl iki fotoğrafı istediğim saniye aralığında ayarlayabileceğim bu mecrada? Bana yardımcı olabilir misiniz ya? Oğlum bak o baseline'ı öyle dizme amına koyayım. Yaka siktim senin. Ananı sikeyim. <laughs> Üstüm başım TikTok bu mecrada olay böyle herhalde.
Ne oluyor buna? Abi o üstün nerede? İneği unut.
Go, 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 go shower. It's the birthday. Wake party. It's the birthday. Wake like. It's the birthday. Yok.
Hi, ben de sana hi. Ya tamam.
Muhtemelen bir müzik koymalıydım ama artık onu da siz kafanızda canlandırırsınız.